Merhaba arkadaşlar, Oyun Ağacı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Can.
Merhaba, ben de Kaan.
Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Minecraft Survival oynuyoruz. Çok verimsiz bir dünyada doğduk neredeyse.
Oha, köy var.
Hani
Arkanda. Bak, aha.
oğlum? Oha!
Bir daha şey yap. Biz önce etrafı gezek. Sonra konuş. Ben chest bir şey var mı lan?
Ne ballıyız.
Chest'te.
Bilmem.
Aha var var. Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Arkadaşlar kanalımızın ilk videosu genellikle kendimizi zombi sesi geliyor.
Oha, chest açık duruyor. Arif.
Genellikle kendimizi tanıtarak geçecek. Biz Ankara'da yaşıyoruz.
Bir bak. Arif. Arif.
Gördüm. Arkadaşlar böyle işte dedik. Video kanalı açalım dedik.
Bir chest'ten neler çıktığını bir söyleyeyim önce.
Neler çıktı?
Demir kılıç, demir kazma, demir zırh, iki ekmek, bir de demir külçesi çıktı. Bir tane demir külçesi.
Demir külçesiyle ekmekleri bana ver. Sen git.
Ekmeğin birini ver. Oha. Olaya bak.
Kapıları alalım. Arkadaşlar köy bulunca yağmalayın. Acımayın. Bunları belki yapın.
Acımayın bana, acımayın.
Bu arada etrafta hiç normal ağaç var mı? Ben jungle ağacı sevmiyorum.
Vardı. Sanki ben seviyorum. Var. Aha bak bak. Ama şey.
Aa, pickaxe de şuraya gel. Şunları kaz.
Tamam.
Ben elimle de kazarım. Bakalım elimle kazın.
Kazma gelmiyor. Gelmiyor. Kazma.
Alsın.
Bak kazma işte. Boşa gidecek.
Ben kazacağım, kazacağım, kazacağım. Kazacağım, kazacağım.
Boşa gidecek.
TP ile kazacağım. Ay boşa gitti.
Mal ya bak.
Şu taşları alalım. Arkadaşlar kanalımızın ilk dedik. Herkes kanal açıyor dedik. Biz niye kanal açmayalım dedik.
Bizim de hakkımız var dedik.
Yani biz de insanız. Biz de öğrenciyiz. Yani Allah utansın.
Allah kahretsin diyor. Bak bak. Evet, Arif'in gücü tekrar geldi.
Şunlar o değil de yemek sıkıntımız falan yok.
Oo, ben şunları da alıyorum.
Al al ne bulduysan.
Yalvarıyorum ben. Ne bulursam.
Ne bulursan.
Ben boşuna harcıyorum ama.
Ne bulur. Bir emerald 6 karpuz.
Dıt.
<laughs>
Bizim paramız yok, biz kendimiz çıkartıyoruz.
Hiç emerald gördün mü oyunda?
Ay, bir kere gördüm lan. Onda da demir kazmam yoktu.
40 yıllık madenci. Böyle emerald görmek.
Ben çıkıp duruyorum.
Böyle. Niye?
Çünkü kazım kazım hem yere düşmedi. Hem bize gelmedi. Benim sesim az gelebilir. Özür dilerim.
La la la.
Bir dakika.
Kaan birazdan geliyor. Aslında Toprak Kaan'da biz Kaan diyoruz. Neden Kaan diyoruz? Diyoruz değil bakın. Diyoruz değil. Diyoruz. Diyoruz. Değişik Türkçe. Bu ağaçlar ısıtınca mı oluyordu? Patatesler mi? Hala bunu çözmüş değilim. Ama altına ağaç yapılıyor galiba ya. Bu arada 1.5.2'de oynuyoruz. Evet yani 1.5.2. Kaan. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim. Önemli bir şey değil. Neyse.
Dırınt.
O 56 patates, 18 havuç.
Şey patatese yurt veren varsa. Yani.
Patatesleri ısıtırız. Sen diyorum. Fırın falan al.
Heh. Evi bu vereceklerimle yapar. Ama bunda hasta. Bir de normal toprakta kendim kaz. Bir şey.
Neyse bu kadar yeter.
Ha? Yarım saat mi? Anne ben biraz önce geldim ya.
Kaan kesildi galiba. Neyse biz beraber devam edelim. Ağaç kazalım.
Ben bir saat oldu mu gelelim? Lütfen.
Ağaç kazalım. Ağaç kazalım.
Özür dilerim.
Ağaç kazalım. Ağaç kazalım. Ağaç, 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 ağaç.
Tamam. Tamam.
Fırın burada sana. Ağaç, ağaç. Hadi videoda çok zor. Biz ne yapıyoruz?
Bu arada
Videonun birinci partını çekiyoruz. Hadi güle güle diyoruz. Sonra ikinci partını çekiyoruz. Ne kadar akıllıyız.
ve bir şey diyeceğim.
Bu arada akşam oluyor.
Onurcan, bu Onurcan sadece cumartesi pazar video çekiyor. Bende de Fraps yok. Fraps olsa da ben Fraps'ı kullanamıyorum. Şimdi ben kendim video çekerim ama server maceralar gibi.
Akşam mı oluyor da?
Bu arada Bize bir kişi sormuştu. Tabii daha yeniyiz ama arkadaşlarımızdan sormuştu. Demişlerdi ki işte hangi kanalları seviyorsunuz falan.
Benim sevdiğim kanalları söyleyeyim abi.
Evet.
Başta Leham'ı.
Evet.
Yani takip ettiğim bir kanal gerçekten.
Sen çok seviyorsun.
Severim. Videolarını izlerim.
Hileci veletler falan diyorlar ama biz inanmıyoruz.
Yani herkes diyebilir. Herkesin de böyle Hunger Games falan çekiyorlar. İşte her neyse. Sonra BF Chicken Gamers. Onlar da seviyorum.
Ama tabii öldürüyorsun.
Aynen.
Yani
Yemek bulmalıyız.
bu hayatın bir parçası.
Hayatın gerçekleri. Başka ben Egan Zegan Game. Sabri abi.
Ekan bıraktı ki.
Severim. Sonra GTA San Andreas sonra falan filan çekiyor.
Bıraktılar.
Çekiyor ama. Akşam oluyor biliyor musun?
Evet. Evin birine giriyoruz direkt. Dur lan.
Ben TP'leniyorum.
Dur.
Sen TP'le beni.
Sen direkt tepeden eve giriyorsun.
Sen TP'le. Hadi Kaan.
Tamam. Neden ama kendini tepelensene.
Oğlum sen TP'le işte.
Ya tepe işte.
Hayır. TP'liyorsan TP'le.
Tamam tepeliyor.
Heh.
Kapı var mı sende? Kapıyı koy şuraya.
Var. Çekil.
Şuraya koyacağım.
Tamam.
Ne bana çekildi? Kapının olduğu yerde mi duruyor? Ha, chest almamış.
Fırınları koy bir yere.
Evet. Bu evde mi yaşayacağız?
Fark etmez.
Yok. Bu evde yaşamayacağız.
Patatesleri ısıtıyorum.
Neyle?
Şimdi. Oo çabuk bitiyor da.
Çabuk bitiyor derken. Bir tane patates yapıyor sonuçta değil mi? Oğlum boşuna niye onu harcıyorsun? Önce şey yap, bulut yap.
Niye?
4 tane olacak. Daha mantıklı değil mi?
Aynen.
Ölsem ne yapacağım?
Fark etmez.
Bu arada benim skinim hassasım değil aslında.
Evet. Bizde bir hata olmuş. Onun için.
Yoksa bende de benim skinim, bunun skini, onun skini, bunun skini.
Sen bana ekmekleri falan versene.
Onda ekmek yok ki. Hepsini sana verdim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hallederim. Ben de benim köyüm.
Allahu Ekber.
Köyü rahat bırak lan. Seni burada kaçıramazsın.
Kıskıçlar.
Ya yaparsın.
Köy zombiler bastı. Alamaz.
Aç. Lan kapıyı aç. Bak.
Yemek ver bana.
Yemek mi al? Al, attım attım.
Attın mı?
Aş arkanda. O fırındakileri bırak.
Almadım seni.
Crafting table koyalım.
Lanet olsun.
Ne yapalım?
Lanet olsun.
Evet.
Allah, bir keksi versene bana.
Chest. Chest açık duruyor.
Evet.
Vereyim gel.
Ben dedim ya arasında
Al. Ben şey yapayım. Cocoa Beans.
Çok ister misin?